Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere 3 tane farklı diamond bulma modu göstereceğim. Evet arkadaşlar, bugün Hakan'la birlikte 3 tane farklı diamond modunu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Hakan, yes.
Yes.
Aa, Hakan hoş geldin.
Oo Burak hacım nasılsın?
<laughs> Hoş bulduk. İyiyim. Neyse. Şimdi Hakan, yeri zemini görüyorsun. Zenginliği görüyorsun.
Evet. Oh.
Hiçbir Minecraft Survival'ında böyle bir zenginlik yaşadın mı?
Valla Burak hacım bu zenginlik nereden geliyor böyle? Bana açıklar mısın bunu lütfen?
Bu zenginlik nereden geliyor? Arkadaşlar sizce nereden geliyor? Tabii ben başta büyük ihtimal bir şey yazmışımdır. Oradan anlayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar en basit moddan başlıyoruz. Sizlere göstereceğim.
Evet Burak hacım.
Topraktan sizce diamond olur mu? Ya bence çok tuhaf. Hakan, sen normalde bir diamond bulmak için ne yapıyorsun?
Yani saatlerce giderim madende kasılırım Burak hacım. Mesela Dungeon Craft'ta öyleydi yani.
Saatlerce kasılırsın. Aynen öyle. Ama sizler arkadaşlar bu iyiliğim için lütfen şu anda video like atmayı unutmayın. Lütfen lütfen lütfen. Şu anda like'ınızı attığınız eminim. Hakan, sana tek diyeceğim bir şey var.
Efendim Burak
Şuradaki bir ağacı hemen yonmaya başla. Hemen bir kır.
Hemen başlıyorum Burak hacım.
Sen de kır. Hakan bakalım hangimiz daha hızlı şey yapacak. Neydi onun adı? Elmas yapacak. Arkadaşlar şimdi onun yarışmasını yapacağız. Birimiz bak sen onu yap.
Harbi mi? Tamam.
Sen hatta madene git diyecektim ama neyse o kadar olmaz. O kadar uzun boylu değil. Şimdi farz edin ki normal...
Ama madene gitmeyip nasıl yapacağım ki?
Ha sen bilmiyorum. Hakan evet, sen madene gitmek için Hakan senin ilk önce bir de demir bulman gerek değil mi? Sen ilk önce bir git demir ara Hakan, tamam mı?
Aynen öyle.
Sen bana bir ekmek versene.
Harbi mi diyorsun?
Sen ilk önce bir git kazma yap. Ondan sonra taş al.
Tamamdır abi, hallediyorum hemen.
Yani sen bir madene git, tamam mı? Sen evet, sen bir madene git Hakan.
Şuradan aşağı doğru kazıyorum.
Hakan git bakalım, belki bulursun, tamam mı?
Belki o da yani. Bir ihtimal.
Ay ben ne yapıyorum? Aynen bir ihtimal Hakan. Yani çünkü
Yalnız burası full toprak mı acaba?
bilmiyorum işte Hakan, yani madene gideceksin şimdi. Sen bir madene git yani normalde Minecraft'ta şey aradığınız zaman nereye gidiyorsunuz arkadaşlar? Direkt yani ne
Normalde madene gidiyoruz da bu haritanın altı umarım tahmin ettiğim gibi değildir ya.
tahmin ettiğin gibi mi Hakan yoksa?
Aynen öyle.
Şimdi bakın ben bir madene geldim. Şu an karanlık, ben daha torç yapmadım, bir şey yapmadım. Şimdi ben şuradan bir şey ben buldum Hakan bu arada elmas diyorum, bir tane kömür, bir tane kömür buldum.
Şey, kömür mü?
Ya bir de şunları ben bir toprakları bir alayım arkadaşlar.
Tamamdır.
Çünkü şimdi bunlarla birlikte ben şey yapacağım. Neydi onun adı?
Ne yapacaksın abi?
Şey ya blok için kullanacağım. Ama şimdi Hakan burada spawner var. Ben direkt senin yanına TP atacağım. Ben bir tane fırın yapacağım Hakan. Ve bu tane fırını
Burak bak, sen bir tane kömür bulduysan şunların hepsiyle istersen kullan bakalım nasıl olacak.
bakın. Hakan fırını tıkla. Fırını bir aç yani. Ama şu an ben açtığım için belki göremeyebilirsin mantıken. Ve şu anda Ve bir tane kömür koydum.
Evet görüyorum. Oha.
Bir tane de. Lan niye çaldın?
Baba. Babayız.
Oha hırsız. Gençler gördüğünüz üzere.
Babayız.
Yani çok rahat bir şekilde. Yani bu konuda ciddiyim sizlere. Şuradan hemen toprak alın. Ondan sonra kömür alın abi. Ondan sonra şöyle koyun. Yani deli gibi şey üretin.
Yalnız bu çok şey değil mi ya?
Elmas üretin. Bunu nerede kullanırsınız? Hemen açıklıyorum size. Eğlenceli bir mod paketiniz var. Mod paketlerinde bence şey gereksiz arkadaşlar. Neydi onun adı? Böyle maden yapmak. Tabii başka modların madenlerini arayın. Normal elmas ama eğlenceli içinde, teknik içinde demiyorum. Bunu koyun yani. Ama bu biraz size abartı gelmiş olabilir. Bilemiyorum bunu ne kadar çok sevdiniz. Bu arada karta bir anket koyacağım. Ona da tıklamayı unutmayın. Bu size abi bu çok abartılı diyorsanız bence bir sonraki modumuza geçelim, ona bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci modumuzdayız. Bu mod, bu üç tane modun arasındaki en zor olanı diyebiliriz. Hani ben böyle daha keyif almak istiyorum abi, maden yapmak istemiyorum ama farklı bir şey olsun diyorsanız, beni Game of Mod serisinden beri takip ediyorsanız en çok sevdiğim modun bu olduğunu biliyorsunuz. Yani en çok sevdiğim ilk 3 mod arasına gireceğini hepiniz biliyorsunuzdur. Three Ores modu.
Yes Burak'cığım.
Bir anda dedim Hakan düştü diye düşünün. Three Ores moduyla arkadaşlar ağaçtan yalnızca elmas değil, şu anda ekranda size gösteriyorum arkadaşlar. Lapisinden demirine, gold'una kadar her şeyle ilgili ağaç yapabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Madenlerle ilgili XP ağacı bile yapabiliyor musunuz arkadaşlar falan filan, böyle bayağı bir iyi. XP ağacı yoktu bizim zamanımızda. Bizim yani biz 1.7.10 oynuyorduk. Bu en son sürüm 1.11.2 versiyonu çıkmış.
Burak'cığım.
Efendim Hakan'cığım.
Siz eskilerden geliyorsunuz şimdi.
Aynen, biz eskilerden gidiyoruz ve bu moda bir de bosslar eklenmiş arkadaşlar.
Anladın mı?
Yani böyle yaratıklar, Diamond boss'u var. Onu sona saklıyorum. Şimdi arkadaşlar bu modda önemli birkaç şey göstereceğim size sadece. İlk öncelikle diyeceksiniz ki normal modlu mod paketine attığımız zaman yolda giderken böyle ağaçlar mı görüyoruz? Hayır arkadaşlar, bunu az önce ben koydum. Yapmanız gerekenler arkadaşlar bir tane hangi madeni yapacaksınız? Bizim amacımız Diamond. Diamond madeniyle ilgili bir tane sapling yapacağız. Onun için de şuraya bir tane bir ağaç fidanı alacağız arkadaşlar. Şunu alalım. Bir de elmas bloğuna ihtiyacımız var arkadaşlar. 9 tane elmas bloğuna, yani 81 tane diamond demek. Ama oyunun başında sizin ben fazla mı aldım?
Aynen öyle.
3, 6, 7, 8 tane almanız gerekiyormuş, özür dilerim. Oyunun başında sizin bir 81 tane diamond bulmanız gerek. Böyle servet güzel bir kazma yapacaksınız. Ondan sonra yapacaksınız. Böyle bir tane size sapling gelecek arkadaşlar. Bu sapling'i böyle herhangi bir yere koyacaksınız. Hakan'cığım koydum buraya. Sonra isterseniz böyle kemik tozuyla birlikte bu şekilde büyütebiliyorsunuz.
Aynen.
Az önce bu
Yalnız efsane oluyor Burak'cığım.
az önce şunu da aynı şekilde sadece bir tane koydum. Böyle sadece biraz böyle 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 tıkladım tıkladım. Şu nedense üretim hatası mı bilmiyorum.
Çok büyük.
Bu büyük çıktı arkadaşlar.
<laughs> Aynen bayağı büyük olmuş.
Bu biraz sizin şansınıza bağlı. Sonra doğal olarak bir tane balta alıyorsunuz. İşte sonra tabii game mode'dan çıkıyorsunuz. Bunları böyle kırıyorsunuz. Bunlar yan yana olduğu zaman bunları toplu kırabiliyorsunuz.
Aynen öyle.
Böyle bir kırma olayımız vardı arkadaşlar. Bunları da Bu şekilde ağaç olarak geri alıyorsunuz arkadaşlar. Yani odun olarak. Sonra bu odunları, yani şimdi bunlar size biraz bayağı bir fazla lazım. Hemen ben game mode'a gireceğim.
Aynen öyle.
Bir daha bunları şey yapmayacağım arkadaşlar. Bu fazlalıkları alıyorsunuz. Size bir tane dönüştürücü lazım. O dönüştürücü, şuna bakmayın. Bir tane şöyle bir dönüştürücü yapmanız gerekiyor. O dönüştürücünün craft'ı da şu şekilde demir, altın.
Bu bayağı karışık yalnız abi ya.
Sıralama bu arkadaşlar. Şuraya bakmayın. Kömür, işte demir kılıç vesaire yapıyorsunuz. Ardından şurayı şöyle şu şekilde dolduruyorsunuz. Ve ortasına dönüştürücüyü koyduktan sonra 8 tane diamond alıyorsunuz. Şunu diyebilirsiniz. Abi 81 tane diamond bulup bununla mı uğraşacağız? Ama ömür boyu rahat olacaksınız. Yani bir daha diamond aramaya maden yapmaktansa aynen, yani çok güzel oluyor modlu survival'lara, tavsiye ediyorum.
Aynen aynen. Böyle ağaç çiftliği yapabilirsiniz hatta yani.
Ve bir de şöyle bir özellik gelmiş arkadaşlar.
Kesinlikle.
Boss eklenmiş oyuna. Biz bunu canına aldık, bayağı bir şey uğraştırmasın diye bize.
Bayağı uğraştırıyordu normalde.
Gençler mesela Hakan Game Mode'dan çık ve yanına atla şunu. Hakan'ı yem yapıyorum. Şimdi şeyler de oluyor ya.
Ayda. Evet Burak ağacım.
Şimdi izleyin.
Game Mode 0.
İzleyin arkadaşlar.
Bak bak basıyorum.
Bas.
3, 2, 1. Küt. Tek. Hadi. Hadi. Vursana. Vur.
Niye vurmuyorsun? Kapalı alanda diye mi lan? Şeyi dur. Aha direkt aha, açtığınız anda direkt şey yapıyor.
Oh! Tek attı.
Hakan yanıma geri gel hemen.
Şşt.
Şşt.
Yakışıklı.
<laughs> Direkt yakışıklı Hakan'a böyle gördüğünüz gibi tek atabiliyor.
Bu.
Ama şimdi biz de buna şimdi bir tek atmayı deneyelim. Tabii biz buna tek atamıyoruz. 3 kere de. Ve buradan da bu boss'un sapling'i çıkıyor arkadaşlar. Bu boss'un sapling'ini de koyalım. Ondan sonra aslında bu boss sapling'i göstermeyecektim. Çünkü bunu çok araştırmadım. Bu yeni gelmiş, haberim yoktu. Bunu da galiba kırdıktan sonra yine de bunu küçük bir şekilde parçacıkları düşüyor. Onları da crafting table'da birleştiriyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde yapıyoruz. Önemli olan burada çevirici ve eskiden bunun özel crafting table'ı vardı. O da kalkmış, normal crafting'de yapabiliyoruz. Benim favorim aslında bu. Ama
Ya bu mod biraz daha ayrıntılı olduğu için Burak abi.
ya daha hani şey iş
Yani daha uğraştırıcı olduğundan daha zevkli oluyor bence hani. Yani bence.
yani hani biraz daha eğlenebilirsiniz. Ama şimdi 3. modumuz belki daha çok seveceğiniz moddur. Bu arada az önce ilk tanıttığımız mod 1.8'de, bu 1.1.11.2. Şimdiki ise yanlış hatırlamıyorsam 1.6.4'e bayağı bir gerilere gideceğiz arkadaşlar. Hazırsanız diğer moda geçelim. Sıradaki modumuz arkadaşlar Diamond Meter modu, 1.6.4 modu diyebilirsiniz ki hani 1.6.4 mü kaldı, ne alaka falan filan, çok haklısınız ama cidden mod çok hoşuma gittiğinden dolayı arkadaşlar bu modu göstermek istedim sizlere.
Yes.
Crafting'i bu kadar basit arkadaşlar. Yine Diamond bulmanız gerekiyor. Hakan, ben buradaki bütün malzemelerin hepsini sandığa koydum.
Burak. Tamam.
Ben modla ilgili hiçbir şey anlatmayacağım. Sen bunu crafting'ini bir yapar mısın?
Hemen Burak ağacım yapıyorum. Sen bir
Yalnız sadece onunla nasıl yapacaksın?
blok yaptım. Şimdi taş da lazım. Yani alıyorum ya.
Hepsini al, hepsini al.
Evet.
Al, al. Şimdi hepsi craftla.
Tamam bir dakika. Diamond Matter verdi.
Ortaya diamond block.
Aynen.
Evet, diamond matter verdi.
Evet.
Şimdi burada bir şey daha var. Kazmayı aldın, tamam.
Aldım.
Şimdi Hakan eline diamond Mather'ı al ve buralarda biraz dolaş.
Evet. Dolaşıyorum. Sağ tıklamam gerekiyor mu?
Hayır.
Tamam. Ses mes mi çıkması lazım peki?
Hayır. Onun ortası şey olacak. Çok uzaklara gittin. Gel biraz.
Heh.
Bu taraflara gel bak. Ben buralarda bir yerlerde bir diamond buldum mesela. Gel.
Diyorsun.
Böyle bir ara ara. Az önce kırmızı yandı.
Aa, kırmızı yandı burada.
Kırmızı yani bir 9 blok mu ne var anlamına geliyor. Biraz var diyor.
Hop burada gitti.
O zaman o taraflara geri gel.
Şurada bak, şurada ötüyor. Şurada bitiyor. Bak şu alanda. Vay be, radar yapmışlar adamlar abi.
Nerede?
Süper değil mi?
Dur bir. Nerede?
Bu alanda ya. Şurada şurada. Burada abi.
Nerede Hakan? Bana gelmiyor. Aa bak, bak, burada.
Burada burada. Burada burada. Gel.
Hayır, biraz daha ilerle. Bu mod şey, o yeşil yanacak. Yeşil yandığın zaman orada tek turuncu da var.
He, yeşil, ben kırmızı.
Turuncu da var. Tek renk değil.
Vay. Burada kırmızı yandıysa bir dakika.
Oralarda yakın bir yer demek ki.
Aa, turuncu, sarı.
Neredesin?
Buradayım.
Turuncu sarı.
Kırmızı,
Sarıda mıydı? Dur bakayım. Özür dilerim. Galiba sarıdaydı.
sarı. Bir dakika. Sarıda mı oluyor?
Sarıdaydı. Evet, sarıdaydı. Yeşil değil galiba.
Aşağıya nasıl inelim? Aa, diamond.
<laughs> Bak oraya sakladım ve ha, direkt yanına geldiğin zaman işte dur bir saniye.
Yeşil yeşil gösteriyor.
Hop, ikimiz de düştük.
Abi bir dakika. Val <laughs> yandık. Heh, tamam.
Ha bak, üstüne gelince göstereyim. Direkt yanına geldiğin zaman mantıken şey gösteriyor arkadaşlar.
Aynen.
Neydi onun adı?
Bu da bir efsaneymiş yalnız ha.
Yani bu olsa bence bu ya bence aralarından en efsanesi bu şimdi.
Aynen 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 aynen.
Yani hiç crafting'i de zor. Basitlik de vermiyor sana. Bir şey koydurmuyor. Sadece böyle arıyorsun yani. Bence mükemmel. Şu bakın.
Yalnız yapan efsane yapmış ya. Helal olsun valla.
Bak dur bir Hakan, bir saniye dur, bunu bak bir şey teyit edelim.
Evet.
Dur.
Bak tam 9 bak. Şununla beraber saydığımda bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Ha şöyle.
Bak bu da gidiyor.
O 9'a kadar kırmızı.
Aynen öyle.
Dur. Şuradan itibaren turuncu oluyor. 1, 2, dur. Nereden oluyordu? 1, 2, 3, 4, 3.
Diamond'ı da sayamam.
3, son 3 blokta turuncu oluyor. Son 2 blokta sarı oluyor.
Sarı. Aynen aynen aynen.
Yanına geldiğiniz anda yeşil arkadaşlar. Bence bu da mükemmel mod. Lütfen şu anda hangisini çok sevdiyseniz kartlardan oy vermeyi kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Şu anda ekranda 2 tane mod var. Bir tanesi daha fazla TNT modu, patlayıcı modu. O mükemmeldi. Hakan Anılcan birlikte çektik.
Aynen aynen.
Onda da böyle favorilerimiz vardı. Bir tanesi ise kasap modu. Minecraft'taki bence en gerçekçi modlardan bir tanesi. Sürekli mod çekmeyeceğim arkadaşlar. Şu anda tatile gideceğimiz için, tatilde olduğumuz için stok yapmam gerekiyordu ve ben de bu tarz bir içerik buldum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.